Az önce hangi şey sonunda neydi? yüz altmış dokuz. Şimdi devam ediyoruz yüz doksan, yüz altmış dokuza. Şimdi yüz doksan altı var. yüz. Hapşırınca ne olabilir? Ha, unutmuşum bir önceki videoda. Hapşırınca e, diğer kareden biz önceki kareye gidiyor. Yani iki. Yüz do-, şimdi sayalım. yüz doksan altı, yüz altmış dokuz, yüz kırk dört, yüz kırk dört. Peki bu hapşırınca ne olur?
Ha, anladım. Her zaman iki kare aşağısına gidiyor.
Evet.
Yani iki sayı aşağısına gidiyor. Yani on ikinin karesi, onun karesi yüz o zaman.
Evet.
Sonra altmış dört, otuz altı, on altı, dört.
yüz. Bitti. Bitti. Şimdi diğerine geç. Kaç sizce?
Ee, kaçtı? on üçün karesiydi. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. iki yüz
Bildiniz. Hadi. Şimdi yapalım. Bu sen, sence ki
on beşten on üç.
on üçün karesi yüz altmış dokuz. yüz altmış dokuz. Gördünüz mü?
yüz doksan altı neyin karesi?
Ne?
yüz doksan altı neyin karesi?
doksan altı. on dördün işte.
Ha, tamam.
on dördün. Şimdi hem bir düşünelim. Bu tam yüz yirmi bir. Yapınca yüz yirmi bir. Peki bu hapşırınca tabii ki seksen bir. Hmm. seksen bir, altmış dört, kırk dokuz. kırk dokuz. Şimdi ne yapacağız? Hem kaç olabilir? yirmi beş tabii ki. Doğru bildiniz. yirmi beş. Sonra da yirmi beş bence ne olabilir? Ne söyleyin.
dokuz.
Evet. dokuz. Şimdi son olarak one, yani bir. Ha şimdi sonraki de sizce?
sıfır.
Sonraki de iki yüz yirmi beş.
Ha, geri kalan sayı mı?
Kaç sizce?
Düşünün biraz. Ben bulmayacağım. Bunu da siz bulun. Neyi? Heh.
Sıradaki sayı kaçtan başlayacak? on yedinin karesi kaç?
iki yüz. Aa bak bu iki yüz elli altı.
on altının karesi. Ha.
iki yüz elli altı. Şimdi sadece yüz doksan altı bildiniz. Bunu bilin bakalım sonra ne gelmedi. Söyleyin.
Zaten şurada yazıyor. yüz kırk dört, yüz, altmış dört, otuz altı, on altı, dört.
Evet. yüz kırk dört.
Tamam, tekrar yazmanıza gerek yok.
kırk dört. yüz. Gördüğünüz gibi yüz. Yüzümüzde diyebiliriz. Hem altmış dört. altmış dört. Şimdi altmış dört, otuz altı. otuz altı, on altı, dört. Şimdi bu kadar. Bir sonraki ne?
Artık uyku vakti Yavuz.
Hayır.
Tamam, yeter.
Tamam. Bir sonraki ne?
Şimdi video, video kapanış konuşmanı yap.
Tamam. Bir sonraki videoda bir sonrakini açıkladım.
Tamam. Yavuz, en sevdiğin bilim adamı kim?
Ee, Einstein.
Einstein neyi bulmuştur?
<laughs> Buraya yazayım. M C kare.
Yani hiçbir şey bulmamış Einstein. Bence Einstein bilim adamı değil.
Neden?
Çünkü hiçbir buluşu yok. Hiçbir şey bulmamış.
Sadece bunu bulmu, bunu bulmuş işte.
Yani ne işe yarıyor peki?
Ya.
Hiçbir işe yaramayan bir sayı yazmış. E eşittir.
M C kare.
O zaman herkese buradan iyi akşamlar.
İyi akşamlar.